Borderlands silahları, Boomer Shooter D N A'sı ve roguelite tasarım. Bunlarla birlikte herkesin kalbini çalabilecek indie bir oyun yapmayı amaçlayan Rise Up Studios'un karışımına yanlışlıkla bir şey daha karıştı. Transformers. Roboquest aslında yeni bir oyun değil. iki bin yirmi üçte çıkışını yapan oyun başarılı olmasına rağmen maalesef adını pek duyuramadı gibi hissediyorum. Özellikle indie F P S'leri yakından takip etmeme rağmen benim bile radarımdan kaçmıştı. Yurt dışında takip ettiğim birkaç içerik üreticisi sayesinde bu oyundan haberim oldu ve duyduklarım, gördüklerim karşısında merakıma yenik düşüp oyunu denedim. Sonuç? RoboQuest'in kaçırmamanız ve ilk fırsatta denemeniz gereken bir bağımsız oyun olduğunu düşünüyorum. Bundan dolayı oyuna benim için başkalarının yaptığı gibi bir spot ışığı tutmak istedim. Oyunla alakalı sevdiğim ve hoşuma giden şeylerden bahsedecek ve size oyunu anlatacağım. Eğer oyun ilginizi çekerse Steam'de güzel indirimlere giriyor, Game Pass kütüphanesinde de mevcut. Videoya geçmeden önce kanalın sürdürülebilirliğini sağlayan ve şu anda ekranda ismi gözüken bütün katıl üyelerine teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmak, paylaşmak ve hype'lamak haricinde de destek olmak için açıklamadan katıl üyelerinin detaylarına ulaşabilirsiniz. Görebildiğiniz üzere Roboquest adrenalini ve aksiyonu yüksek bir F P S. Bunun yanında oyunun performansının yağ gibi akması ve çok şeker görünmesi de kesinlikle bir artı. Roboquest bu oynanışı roguelite bir tasarımın etrafına kurmuş durumda. Yani ölüp tekrardan başladığınız fakat oyun ilerledikçe kalıcı veya geçici olarak güçlendiğiniz bir yapısı var. Bütün bunları yapmak için de oyun size tatlı ve basit bir hikayeyle motivasyon sağlıyor. Ama hikayeyi başka oyunlarla kıyaslarsanız en zayıf halkanın bu olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. iki bin yedi yüz elli yılında geçen oyunda insanlık çölde küçük kasabalar halinde yaşamaktadır. Kaynak toplamak için toplayıcılık yapan Max, şans eseri antika bir robot bulur ve onu tamir eder. Bu robotun görevi insanları kaynakların bol olduğu şehre götürmektir. Bu savaşçı robot bunun için Max'e eşlik edebilecek kabiliyete de sahiptir. Biz de oyunu Max'in tamir ettiği farklı savaşçı robotlar olarak oynuyoruz. Amacımız ise şehri ele geçirmiş ve insanları oradan sürmüş o kötü yapay zekayı, yani Iris'i yenmek. Bunu da yedi farklı sınıftan birini seçerek yapıyoruz. Birbirlerinden farklı özelliklere ve potansiyel yeteneklere sahip karakterlerin hepsinin kendisini farklı kılacak bir özelliği var. Birisi kalkanına, birisi roketine, diğeri mızrağına odaklanıyor ve karakterler bu temel mekaniklerin etrafında geliştiriliyor. Oyunun başında sadece gardiyan modeli açık olsa da oyun içerisinde farklı hedeflere ulaştıkça diğerlerini de açabiliyorsunuz. Ve oyunun genel yapısı bundan ibaret. Karakterinizi seçiyor, bölümde ilerlemeye çalışıyorsunuz. Düşmanları yeniyor, seviye atlıyor, yeni silahlar deniyor, eninde sonunda da ölüyorsunuz. Topladığınız kaynakları kampınızda harcayarak bir sonraki oyunlara da etki edecek şekilde güçleniyorsunuz ve tekrardan başlıyorsunuz. Bu güçlendirmeler daha fazla can, iyileştirme veya ekipman olmakla beraber şans faktörünü avantajınızı etkileyecek güçlendirmeler de olabiliyor. Örneğin sandıktan daha fazla silah çıkarabiliyor, daha sık güçlendirmeler alabiliyorsunuz vesaire. Oynanış döngüsü bildiğimiz ve sevdiğimiz roguelite oynanışından ibaret. Peki RoboQuest'i özgün ya da güzel yapan şey ne? Temel oynanışı. Oyun tasarımında game feel olarak bildiğimiz temel eylemlerin inanılmaz iyi hissettirme olayı RoboQuest'te tavan yapmış durumda. Hareket etmek, zıplamak, havada hareket etmek, yerden kaymak, raylara atlamak, her şey tamamen kontrolünüzde hissettiriyor. Bunu en güzel başka oyunlardan örnek vererek açıklayabilirim. Hareket etmek Celeste, Hades, Ultrakill ve Enter the Gungeon'daki gibi harika hissettiriyor. İsabetli, tutarlı ve tamamen oyuncunun kontrolünde. Bunun önemini de düşmanlarla savaşırken anlıyorsunuz. Can barınızın olduğu herhangi bir oyunun en önemli koşulu hasarın kaçınılabilir olmasıdır. Ve RoboQuest bu konuda çok başarılı. Düşman tasarımı da bu amacı destekliyor. Görsel olarak inanılmaz bir tasarımları yok fakat fonksiyonel olarak basit ama etkililer. Genelde ekranı mermilerle ve lazerlerle dolduruyorlar. Siz de hareket becerilerinizi kullanarak onları savuşturuyorsunuz. Düşmanların çoğunluğu bu grupta olsa da bazıları ekranda olan düşmanları güçlendiriyor, bazıları sizi yavaşlatıyor, sersemletiyor, kontrollerinizi değiştiriyor, görüşünüzü bozuyor vesaire. Tek başlarına inanılmaz şeyler yapmasalar da sayılarıyla ekranı öyle bir dolduruyorlar ki kafama fırlattıkları bazı şeylerden nasıl kaçıyorum inanın hiçbir fikrim yok. Oyun temel mekanikleri ve müziğiyle sizi akışa öyle bir sokuyor ki neler yapabileceğinize şaşırır kalırsınız. En son bu şekilde odaklandığım tek oyun Ultrakill'di. Gerçekten kontrol tamamen sizde. Olur da hata yaparsanız da canınızı öldürdüğünüz düşmanlardan veya Max'in robotu sayesinde yenileyebiliyorsunuz. Fakat düşmanlardan yenilemek için hızlı olmak şart. Belli bir süre sonra o canlar ortadan kayboluyor. Düşmanlarla mücadele etmenize de yardımcı olan ve spot ışığını çalan diğer faktör ise silahlar. Bu tarz roguelike'larda genelde Hades gibi iyi tasarlanmış ve karakterinizi şekillendirebileceğiniz altı yedi silah olur. Bunlara bazı değişkenler ekleyerek karakterinizin kabiliyetlerini falan güçlendirirsiniz. RoboQuest'te ise birbirinden farklı seksen üç adet silah bulunuyor ve neredeyse hepsini kullanması keyifli. Hepsinin tasarımı nokta atışı değil fakat ayrıldıkları kategoriler ve özellikleri bir hayli ilgi çekici. Burada da videonun başında yaptığım Borderlands benzetmesi devreye giriyor. Pişt Gearbox, çabuk çabuk getir not defterine. Büyün geldi, yazmaya başla. Borderlands dörtte bunları göreceğim, tamam mı? Aferin. Silah tasarımları Borderlands'ta bulabileceğiniz Legendary'ler gibi ama onların çalışan versiyonu. Borderlands'ta sinirimi en çok bozan şeylerden biri konsepti havalı olan bir silahın pratikte kullanması keyifli olmamasıydı. RoboQuest bu ilginç konseptleri pratik olarak kullanışlı ve eğlenceli bir şekilde oyuncuya sunabiliyor. Sapan ile attığınız bir patlayıcı mı istersiniz? Burada. Düşmanlarınıza saplayabileceğiniz bir match mi? Onu da ekle. Fırlatabileceğiniz patlayıcılar, şuriken ve bıçak? Tabii efendim. Lazer tüfekleri, minigun, roket atan tüfekler, bolter, arkebüs var da var yani. Ve hepsinde silahın kendisine ek özellikleri olabiliyor. Bazıları değişik elementlerle geliyor, bazılarında ekstra atış modları veya özellikler oluyor ve bunların etrafında bir karakter şekillendirebiliyorsunuz. Bunun en sevdiğim tarafı spesifik silahların etrafında değil de Konseptlerin etrafında karakterinizi şekillendirmeniz. Mesela patlayıcılar etrafında veya hızlı ateş eden silahların ya da yakın dövüş silahlarını etkileyecek güçlendirmeler, ekipmanlar alabiliyorsunuz. Dolayısıyla oyunun ortasında başka bir silahı beğendiğiniz zaman ya da elinizdekinden daha güçlü olduğuna kanaat getirdiğiniz zaman oyun silahları hızlıca değiştirmenize olanak tanıyor. Bu da oynanışa Borderlands vari bir hava katıyor. Düşmandan veya sandıktan çıkacak bir sonraki silah inşa ettiğiniz karakteri tamamlayacak şey olabiliyor. Dolayısıyla oyundaki silah çeşitliliği bayağı iyi. Hemen hemen hepsini kullanması keyifli ve bir run sırasında en az dört beş silah değiştirmeniz tek düzeliği engelliyor. Peki bu karakter build'ları nasıl oluşuyor? Oyundaki düşmanları yendikçe deneyim puanı kazanıyorsunuz ve seviye atlıyorsunuz. Seviye atladığınızda oyun size karakterinizin işleyişini değiştirebilecek ya da direkt istatistiklerinizi geliştirebileceğiniz kartlar sunuyor ve bunları seçerek bir build ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz. Oynadığınız karakterlerin spesifik özelliklerini etkileyecek kartlar da bu desteğe dahil oluyor. Dolayısıyla farklı karakterleri farklı şekilde inşa edebiliyorsunuz. Mesela Gardiyan robotunun build'ları kalkan ve yakın dövüş silahı üstüne kuruluyken Komando'nunki pompalı tüfeği ve roket üstüne kurulu oluyor. Bunun haricinde düşmanlarınızdan düşen bataryalar ile dükkanlardan silahlar alabiliyor, silahlarınızı güçlendirebiliyor ya da karakterinize pasif güçlendirmeler alabiliyorsunuz. Son olarak da ekipmanınız dahil oluyor. Haritalarda saklı olan ya da bazı N P C'lerin ufak görev zincirlerini bitirerek ulaşabildiğiniz ekipmanlar da sinerjiler oluşturmanıza olanak tanıyor. Fakat az önce saydığım faktörlere göre bunların etkileri biraz daha az. Silahlarınız, karakter özellikleri, ekipmanlarınız ve güçlendirmelerin birlikte çalışacağı komboları bulmaya çalışıp haritalarda ilerleyerek bossları yeniyorsunuz. Haritaların ise maalesef pek bir esprisi yok. Türünün diğer örnekleri aksine RoboQuest'te haritalar tamamen rastgele oluşturulmuş değil. Odaların ve koridorların yapıları aynı fakat düşmanlar farklı kalıyor. Dolayısıyla oyunu yeteri kadar tanırsanız optimal rotaları oluşturmanız mümkün. Bunun sebebi bence oyunun makul bir saat aralığında bitmek için tasarlanmış olması. Kendi araştırmalarınız ve denemeleriniz ile eninde sonunda haritadaki gizemleri keşfedip kalıcı güçlendirmeleri elde edebiliyorsunuz. Bunlardan bazıları oyunun son boss'una da etki edebiliyor. RoboQuest'in ilginç mekaniği de burada devreye giriyor. Oyunda oynayabileceğiniz haritaları oyun içerisinde yapabileceğiniz eylemlerle seçebiliyorsunuz. Dolayısıyla bir run her zaman aynı haritalarda geçmiyor. Bazı haritaların ise kendine has mekanikleri var. Bazılarında zaman limiti var, bazılarında mini bossları kesmeden oyun ilerlemenize izin vermiyor. Bazıları spesifik element temalı, bazılarında mor mağaraları temizlemeden ilerleyemiyorsunuz vesaire. Bu mor mağaraları da unutmadan anlatayım. Haritaların belli başlı köşelerinde düşmanların olmadığı ve sizi etki etmediği bir parkur seansı gerçekleştiriyorsunuz. Atlayıp zıplıyor, lazerlerden ve mermilerden kaçıyor, sandığa ulaşıyorsunuz. Burada da batarya, yeni silahlar veya pasif güçlendirmeler kazanabiliyorsunuz. Yani bu mor mağaralardan ganimet sandıkları topluyorsunuz. Bunların kombinasyonu ile haritaları temizliyorsunuz ve en sonunda da bir bölüm sonu canavarı ile karşı karşıya geliyorsunuz. Tatlı robotlar olmaları bir yana, oynanış olarak bu bosslar hiç fena değiller. Bence bossların yapıları Enter the Gungeon bosslarını bir hayli andırıyor. Mermilerden, lazerlerden, mayınlardan kaç, hareket et ve ateş etmeye devam et.
Tabi oyunun birinci şahıs bakış açısı ve temel mekanikleri göz önünde bulundurularak uyarlanmışlar. Tek şikayetim boss savaşlarının biraz az olması. İstemsizce tekrar ediyorlar ve biraz daha çeşitlilik fena olmazdı. Fakat oyunda olan bossların hepsinin oynanış mekanikleri birbirinden yeteri kadar farklı ve etkileşime geçmesi eğlenceli. Bence bunun en bariz örneği Sir Cater Coaster savaşı. Zemin bir süre sonra toksik maddeyle doluyor ve boss ile rayların üzerinde savaşmak zorunda kalıyorsunuz. Ya da uzun süre boyunca anlayamadığım Judge Ball savaşı. Bir yandan size kaçmanız gereken lazer saldırıları yaparken diğer yandan mayın ve taret döşüyor. Bir yandan mayın ve taretleri yok ederek savaş alanını temiz tutmalı ve topun size yaptığı saldırılardan kaçarak ateş etmelisiniz. Bunun gibi zekice tasarımlar ile boss savaşları her zaman ilgi çekici kalıyor. Ve müzik. Oh müzikler. Bu kadar uzun süredir müziğe dikkat çekmeden bu videoyu devam ettiremezdim. Boss savaşlarındaki müziklerin inanılmaz olmasını geçiyorum. Oyundaki hemen hemen her müzik fazlasıyla iyi. Sizi inanılmaz bir şekilde gaza getirebiliyor ve dikkatinizi hiç dağıtmıyor. Şarkıların bu kadar iyi olup odağınızı bu kadar dağıtmaması, hatta odaklanmanıza yardımcı olması bir hayli başarılı. Noise Cream tarafından bestelenmiş albümde elektronik, dubstep, drum and bass parçalara ek olarak metal de eşlik ediyor. Oyunun her dakikasından aldığım keyfi arttırdığını rahatlıkla söyleyebilirim. Parçalar bayağı sert. Son olarak da multiplayer'dan bahsetmek istiyorum. Ben bu modu deneyemedim çünkü arkadaşım yok. Bu multiplayer modunda robotunuz ile birlikte oyunu baştan sona co-op oynayabiliyorsunuz. Dediğim gibi denemediğim için detaylı bir şekilde bahsedemiyorum. Fakat oyun sadece arkadaşlarınızla değil, tanımadığınız insanlarla da oynamanıza olanak tanıyor. Eğer arkadaşlarınızla oynayacak bir roguelite arıyorsanız aradığınız şey bu olabilir. Ve RoboQuest hakkında söylemek istediğim şeyler bunlar. Çok sağlam bir oynanış, harika parçalarıyla taçlandırılmış durumda. Hikaye olarak zayıf bir oyun olsa da yeterli olduğunu düşünüyorum. Görsel tarz ise sizin takdirinizde. Oynanışın roguelite tarafı yeterli bir derinlikte olsa da bence asıl vurucu tarafı birinci şahıs nişancı oynanışında. Bağımlılık yapıcı bir niteliği olduğunu söylüyor ve roguelite veya birinci şahıs nişancı türünde bir oyun arıyorsanız RoboQuest'i size bu videoda anlattığım sebeplerden dolayı şiddetle tavsiye ediyorum. Kör noktanızda kalmasın efendim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.